Ben Sezgi Aksu, burası Karanlık Dosyalar. Bugün Karanlık Dosyalar ekibiyle birlikte sizden gelen soruları cevaplayacağız. Ve bu bölüm hem YouTube kanalımda bir video olarak hem de podcast olarak yayınlanmış olacak. Ne dersiniz? Hazırsanız başlayalım.
Evet Sezgi.
<laughs>
Şimdi takipçilerinden gelen soruları sana yönelteceğiz. Bu sorulardan ilki şu şekilde. Bu yolculuğa nasıl başladın? Yani podcast'e nasıl başladın?
Şu şekilde oldu. Ben zaten hep bir podcast yapmayı istiyordum. Çünkü YouTube kanalımda videoları izleyen çoğu kişi de bir podcast olarak da yayını dinlemek istediklerini ve davaları yolda ya da temizlik yaparken vesaire izlemeden de dinleyebilecekleri bir platformda olmasını istiyorlardı. <clears throat> Ama ben o kadar yetkin olduğumu düşünmüyordum bir podcast çıkartabilecek kadar ve tek başıma bunu yapabilecek bir zamanım da yoktu açıkçası. Ama bir gün Podbee Medya'dan Şevval bana ulaştı ve ardından yaptığımız ufak bir toplantıyla ben de Podbee ailesine katılmış oldum.
Yay.
<laughs>
Alkış, radyo alkışı.
Bu şekilde oldu yani başlangıcımız.
Peki ben şeyi sorabilir miyim?
Tabii.
Bu yolculuğa nasıl başladın? Yani bu karanlık dosyalar, karanlık hikayeler, cinayetler, garip garip davalar. Bu nasıl başladı?
Aslında şu şekilde oldu. Ben oldum olası true crime alanına, yani gerçek suç alanına çok meraklıydım. Çok ilgim vardı. Ve küçükken de zaten ID Extra'da, bu Investigation Discovery kanalında belgeseller izliyordum sürekli. Orada zaten bir sıkıntı olduğunu anlamıştım <laughs> açıkçası. Daha sonrasında bir gün YouTube'da yabancı bir kanalda denk geldim videoları bu şekilde true crime videolarını anlattığını, işte davaları anlattığına daha doğrusu. Ve o kanalda izlediğim videolardan sonra acaba Türkiye'de yapan var mı diye düşündüm. Çünkü sürekli İngilizce izlemenin yanı sıra bir de Türkçe izlemek de istiyordum açıkçası. Ve YouTube'da aradığım zaman Türkiye'de sırf bu konsept üzerine kurulmuş hiçbir kanal olmadığını fark ettim. En azından ben bulamadım o dönemde. Ve aklımdan öyle bir düşünce geçti. Acaba ben yapsam tutar mı?
Uf.
Neden ben başlatmıyorum ki diye.
Çok iyi.
Tutar.
Çok iyi.
<laughs> Ve birkaç yıl boyunca aslında hiçbir meyve alamadan sürekli içerik üretmeye devam ettim ve ardından karantina döneminde yaşanan bir patlamayla bu yola devam ediyoruz şu anda.
Tuttu, tuttu, tuttu.
Şeyi hatırlıyor musun? O çocukken izliyormuşsun ya televizyonda.
Aha.
Böyle çocukken hatırladığın bir dava var mı? Hani onu gördün ve gibi bir şey.
Evet var. Hı hı. JonBenét Ramsey davası en çok etkileyen dava olmuştu beni. Kanalımda da zaten True Crime alanında yaptığım ilk videoydu o. Çözülememiş bir davaydı aslında ilk olarak gördüğüm şey ve Investigation Discovery'de o zamanlarda, hatta hala devam ediyordur büyük ihtimalle, izleyemiyorum artık ama çözülememiş davalar hakkında çok videolar yapıyorlardı, daha doğrusu bölümler. Vanished'ti yanlış hatırlamıyorsam bölümlerin adı hatta. Ve orada Maura Murray adlı bir kızın davası işlenmişti. O da bir arabasıyla evden çıktıktan sonra böyle dağlık bir yolun etrafında arabası bulunan ama kendisi hiçbir zaman bulunamayan bir kızın hikayesi. Kanalımda da bu videoyu zaten yapmıştım daha sonra çok ilgimi çektiği için. O zamanlar hatta çok sinirlenirdim işte neden çözülmemiş davaları yapıyorlar işte içimde kalıyor falan diye. Şimdi de çözülmemiş davalara daha çok ilgi duyuyorum bir yerde aslında.
Peki bu çözülemeyen davalar için kendi teorilerini üretmeyi seviyor musun, üretiyor musun ve mesela imkanın olsaydı işte Amerika'da bir dedektif veya işte Türkiye'de bir böyle işte adli tıpçı, ne bileyim bir polis olmak ister miydin?
Şöyle, kendi teorilerimi zaten üretiyorum ve zaten bu çözülememiş davalarla alakalı sevdiğim şey teori üretmek. Çünkü sonunda bir olay olmuş bitmiş diye bırakıyoruz ama en azından iyi kötü bir teori üretebilmek, düşünmek benim hoşuma gidiyor o konular hakkında. Ve Türkiye'de olsa cinayet büroda çalışmayı çok isterdim. Amerika'da da yani bilmiyorum, Sherlock gerçek olsaydı ya da İngiltere'de diyeyim daha doğrusu Sherlock deyince şimdi. O tarz bir iş yapıyor olmayı isterdim. Ne kadar başarılı olurdum bilemiyorum. Ama bu teori üretmeyi ya da teorileri üreten ve bunu araştıran kişilerin yanında çalışmayı tabii ki de isterdim. Çok ilgim olurdu bu konuda.
Bir dava örneğin var mı? Şöyle bir teorim var bu dava için aslında.
Mesela Cindy James davası konusunda teorim var ve çoğu kişinin de inandığı teori olduğunu düşünüyorum bunu.
Evet, evet.
Podcast'te işlediğimiz bölümlerden birisiydi. Ben şahsen Cindy James'in kocası tarafından öldürüldüğünü düşünüyorum. En çok da bulunduğu yerde öldürülmediği teorisine inanıyorum. Çünkü bulunduğu yer hem insanların hem arabaların çok sık geçip gittiği bir yer ve kaybolduğu gün öldürüldüğü tespit edildi Cindy James'in. Ama bulunduğu sırada kayboluşun üstünden yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 1-2 hafta geçmişti. Ve bu kalabalık yerde 1-2 hafta boyunca o bedenin keşfedilmeden yol ortasında durmasının mümkün olduğuna inanmıyorum. Bunu ona yapan kişinin kocası olduğunu düşünme sebebim de zaten her şeyin bu adamdan boşandıktan sonra başlaması ve adamın sürekli deli gibi bahçesinde falan bıçakla geziyor olması, böyle onun camına vurup uyandırıp işte seni korumaya çalışıyorum havalarına girmesi. Bundan dolayı ben kocasının yaptığını düşünüyorum şahsen.
Hı hı.
Ah, korku dolu maskülenite.
Ben hatta bu teoriyi biraz daha büyüttüm.
Yani editini yapıyorken şöyle düşünüyorum. Adam psikiyatrist ve mafyalarla uyuşturucu kaçakçılığı gibi bir şey yapıyor bence. Ve böyle bölümde de zaten buna değinen birkaç noktamız var. Ve bence uyuşturucu kaçakçılığı yaparak işte mafya ile iyi bir ilişkisi vardı ve o ilişkisine güvenerek o mafyanın adamlarıyla Cindy'yi de o kadar rahatsız ettirtti ve hatta o birçok işi başkasına yaptırttı gibi. Ama belki sonra mafyayla da arası bozuşmuştur, bilmiyorum.
Ve evet ve hani psikiyatrist olmasının bence Cindy'yi deli gibi gösterme olayında da etkisi olduğunu
Ama öyle bir şey, ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Kocası yani. Hı hı hı.
Hmm.
düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Yaşanan şeyler sanki Cindy kendi yapıyormuş gibi görünsün diye bir şekilde planlamış olma ihtimali çok yüksek yani.
Hı hı.
Yani korkunç, korkunç hikayeler gerçekten.
Sinirlendik. <laughs>
<laughs> Maalesef.
Peki sen yani bu hikayeleri bize seslendirirken, anlatırken neler hissediyorsun?
Şöyle bazılarında özellikle de Sarah Payne davasında mesela seslendirirken olsun, araştırırken olsun çok üzülmüştüm. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Şevval sen dayanamamıştın Sarah Payne davasında, ben artık
Evet.
Çıkmıştı, çıkmıştı ya.
dayanamıyorum bunu dinlemeye diye.
Öyle çıkışlarım var karanlık dosyalardan, evet.
Bu tarz hassas, özellikle de çocukların dahil olduğu davaları anlatırken çok üzülüyorum, o hüznü hissediyorum. Ama açıkçası geri kalanında insanlar dinlediğinde ne düşünecek heyecanıyla anlatıyorum. Ve çok fazla o olayı derinliğine inmemeye çalışıyorum psikolojik olarak. Çünkü öyle olursa da zaten yani bunu yapmaya devam edemem her seferinde anlatırken yıkılacaksa. Daha çok heyecan hissediyorum diyebilirim yani.
Benim bir sorum olacaktı. <laughs>
<laughs>
Şimdi bir de Karanlık Dosyalar'ın podcast'inde canlandırmalar ekledik biz. Ve bu ekipçe de böyle sevdiğimiz ve severek yaptığımız işlerden biri. Peki o canlandırmaları dinlediğinde ilk kez ne hissettin diye merak ediyorum.
Canlandırmaları dinlediğimde yani özellikle de videolarda öyle bir şey olmadığı için ve canlandırmayla alakalı bir şey olduğu zaman kendi kendime böyle Spider-Man'inki birbirini gösteren Spider-Man gibi hissettiğim için bir şeyleri anlatırken yani gerçekten bir canlandırma yapılmış olması beni olayın içine daha çok çekti açıkçası.
<laughs>
Ve özellikle bazı bölümlerde canlandırmaları biraz daha böyle esprili bir şekilde yaptığımız yerler olmuştu.
Hı hı.
Ve onlarda da açıkçası böyle olayın o depresif havasından birkaç saniyelik de olsa çıkıyor olmak benim kulağıma şahsen çok güzel geldi. Ve canlandırmalarda özellikle de tabii Tülin Özen ve Tansu Biçer'in olduğu yerlerde evet, <laughs> yani ben şu köşede bayılma şeylerini kalp çarpıntısı geçiriyorum.
O ne gündü gerçekten, evet.
<laughs> Öyle bir haldeydim ve hani o günü zaten hiç unutamayacağım. Gerçekten benim için bambaşka bir deneyimdi. Hani diğer herkesin zaten canlandırma aşamasına tanıklık etmek ve hani benim bir yola çıkmış olmam ve bu yolun buraya gelmiş olması beni çok duygulandırıyor açıkçası. Ve benim için çok gurur verici bir an oluyor bunlar.
Ya harika, daha neler yap.
Spotify, Apple Podcast ve tüm podcast platformlarına Karanlık Dosyalar yazarak soru cevap bölümümüzün devamını dinleyebilirsiniz.
Hepsi ve daha fazlası için orada buluşalım.